Anne bizim kullarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken. Lay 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 lay.
Bu ne kılık?
Şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk.
Ay önlük çok yakışmış Pembe abla.
Okul bizim yuvamız, yaşasın okulumuz. Yaşasın okulumuz.
Kızım o önlük ne öyle? Kafayı mı çizdin? Kafaya da koymuş kurdeleyi öyle şeye kelebek konmuş gibi. Tövbe tövbe.
Üf, yaşasın okulumuz. Lay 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 lay.
Aa, bu ne kılık be?
Yanlışım varsa düzeltin ama ablam kafayı yedi. Eğitim başlamadan eğitim zayiatı oldu. <laughs>
Konuşma, ünlük zorunluymuş. Sizi kapıdan çevirsinler, ben o zaman görürüm. Gel kızım gel buraya, yardım et anana. Gel kızım gel buraya, yardım et anana. Şunu tak arkaya.
Haydi bakayım çok konuşma. Okula geç kalacaksınız. Yolda el ele tutuşun. Birbirinizden ayrılmayın. Tamam mı? Hadi bakayım.
Tamam.
Hadi hadi.
Şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk.
Şişt, koşmayın sakın. Arabalara da dikkat edin. Hadi dikkatli dikkatli
Sevinçliyiz
Haydi haydi.
olun ha.
hepimiz, yaşasın okul.
Kafasına da kelebek kondurmuş be. Bak ana bak. Ay hiç güleceğim yoktu be.
Kızım gülmemeye çalışırım ama kendimi tutamam.
Kız be sayede okul günlerimiz çok eğlenceli geçecek be. Demek kılık kıyafet zorunluluğu var ha. Bize niye hiç kimse söylemedi hayret be.
Güldün mü baba? Oynak balina, demek sen bana oyun oynadın ha, ben sana gösteririm.
Müdür geliyor. Hadi yerlerinize. Müdür geliyor, müdür geliyor, müdür geliyor.
Hadi hadi hadi.
Bırak lan çık.
Ayağa kalkın. Kalkın ayağa.
Oturun.
Oturun, otur.
Bu ne kılık hanım?
Öncelikle bu güzel soruyu bana şey ettirdiğiniz için teşekkür ederim müdürüm.
Lafı geveleme. Bu kılık ne?
Vallahi benim bir suçum yok. Her şey bu oynak balinanın başının altından çıktı. Önlük mecburi dedi. Şaka yapmış.
Eşek şakası yapmış yani.
Karı olunca tabii şakası da eşekçe oluyor haliyle.
Teveccühünüz. Okuldan sonra göstereceğim ben sana.
Ben senin bacaklarını ayırırım.
Susun. Bir daha böyle eşek şakaları istemiyorum. Unutmayın. Siz yaşını başına almış insanlarsınız. Ve buraya okuma yazma öğrenmeye geldiniz. Haylazlık yapmaya değil.
Tem, bu bizim komiserden daha m***tır ha.
Hem de nasıl?
Konuşmayın.